Birlikte tel kırmayı göstermek istiyorum. Şu şekilde telimiz oluyor. Bu telimizi kıraraktan iğnemize takıyoruz. İğnemize taktıktan sonra şu şekilde ben örnek çıkartıyorum şu an. Ee, buradaki kafesten bir, iki, üç aralık vererekten ilerliyorum. Sonra dört tane kafes iğnemin üzerinde kalıyor. Petek halinde karelerde. Sonra biraz çektikten sonra şurada hafif bir bükme yapıyorum ki bu buradan geri gelmesin. Sonra telimizi geri alıyoruz. Hemen sağdaki soldaki tarafının karesinden iki kare e, yana batıyoruz. İki kare e, yana battıktan sonra dışarı çıkıyoruz şu şekilde. Onu da biraz bastırıyoruz. Aynı karenin sağına yine iki kare dışarı çıkıyoruz. Bu sefer de o yaptığımız dört karenin dibinden çıkmış oluyoruz. Şöyle yine büktük. Sonra burada bir artı oluyor. Burada köprü gibi bir yer var. O köprü gibi yerin içinden bu şekilde çıkıyoruz. Yine bastırıyoruz. Telimizi makasla kesmiyoruz. Şu şekilde bastıraraktan elimiz şurada kaldığı zaman parmağımız o destek veriyor. Bu şekilde kesiyoruz. Bu şekilde görüntü olarak bir artı oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz.